Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenle Brawl Stars oynuyoruz. Hoş geldin kuzen.
Hoş buldum.
Uzun zaman sonra kuzen yanımda. Yayına video çekiyoruz yani uzun zaman sonra.
Ha.
Değil mi kuzen?
Ben şu an kuzenimin evindeyim birader.
Evet, kuzen bizim evde şu an. Kuzen ne seçeyim, çift hesaplaşma oynayak. Değil mi?
Evet. Frank'in hiperini alayım mı?
Al bence.
Alayım o zaman.
Çok çok 5000 altın girecek ama.
<laughs> 5000 altın girecek.
Almayı da bilirsin. Benim canım acı olan 5000 altın girince amın.
Olasım çok geliyor lan.
Bilmiyorum. Amber alıyorum ben.
Oğlum benim şu Frank'e bir kostüm lazım lan. 149 elmas biriktirebilirsem şu hayalet şövalye Frank alacağım.
Mücevher Mücevher al.
Mücevherim eksik.
Mücevher biriktir onun yerine. Taş daha önemli.
Mücevher nasıl biriktireceğim ben? O kadar maç oynuyorum, bana bir mücevher vermiyor.
Pesten falan biriktir. Bu adam var kuzen, nereye gidiyorsun? Biz bunları alırız lan. Kaçamadı. Öyle tamam. Kilimi çalma olsun. Lan hayır, orada adam pusuyor, ne yaptın?
Anladım. Allah'tan diğerlerinden aldım.
En azından Pearl'müş lan. Hey, Edgar pussaydı var ya. Şile pussaydı kuzen. Ananı. Ya şerefsiz baz ya.
Piç.
Team olmuşlar, bize saldırıyorlar kuzen. Değil mi?
He.
Neyse. Şunları açayım. İlk elin günah olmaz kuzen. İlk elin günah olmaz.
Gelin gibi al.
Sen rahat ol.
Pembe Piper.
En sevdiğim kostüm. Kuzen hatırladı mı? Bir ara şey efsanevi star hediyesi gelmiş sana. Efsanevi star hediyesinden pembe <laughs> Piper gelmişti.
<laughs> Yine hesapta bir de.
Harbi. Efsanevi star hediyesinden pembe Piper gelmişti sana.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum. Neyse. Arkadaşlar ilk elin günü ama sakin olup kazanacağız böyle. Değil mi kuzen?
He.
Bu arada az önceki lobideki müziği hatırlayanlar videoya like atsın.
He. Üzülme Lu ama bende de Lu var. Ananı.
Hatırlıyorum o anı.
Yan kanaldayız değil mi?
Yan kanaldaydı. Bizim eski kanaldaydı. Galiba.
Evet, eski kanaldaydı. Eski aboneler bilir oğlum. Hepsinin gözü.
Ananı, oha oğlum bu çak bu ana oha oğlum hile. Bu kadar vuramaz lan.
Bu video olmadı oğlum.
İkinci elinde günah olmaz. Sakin. Sakin. Sakin kuzen, ikinci elin günahı olmaz, tamam mı?
Ha.
Bu elin günahı olur ama. O yüzden kuzen düzgün oyna lan.
Aman lan. Ne yapayım oğlum?
Tamam.
Edgar mı alayım?
İlk iki elin günahı olmaz ama üçüncü elin günahı olur arkadaşlar. Siz rahat olun. Bu maç yani bu maç yargı dağıtıyoruz. İzleyin arkadaşlar, izleyin. Değil mi kuzen?
Şüpheli.
Kuzen yargı dağıtacağız.
Kuzen bak uzaktan uzaktan sıkak.
Sen sık oğlum uzaktan. Benim uzaktan sıkmaya ihtiyacım yok. Tamam, bunlar alırız. Kolay. Kolay, tamam. Şu yükü alayım.
O sırada orada pusan mega zekalar. Onun gözüm kaşınıyor ya.
Lan 162 canı kaldı. Ya 162 canla hayatta kalıyor. Şerefsiz ya. Şerefsiz bak. 162 canla.
<laughs>
Neyse kolay bunlar.
Gözüm kaşınıyor ya.
Bir gözünü yık oğlum o zaman.
Kesin oradaki Frank.
Yok. El Primo. Dal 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 dal. Kolaydı.
Tamam dur, ben bir tuvalete gidiyorum. Videoyu durdur.
Tamam. Arkadaşlar şu an Chester aldım. Ve bütün efsanevileri maxladım arkadaşlar.
Yemin et. Yemin et.
Bak Chester aldım.
Oha!
3800 krediyle Chester aldım. Görüyor musun?
Ben
Efsanevileri maxladım arkadaşlar. Videoda. Videodayken Chester aldım. Nasıl?
İyi.
Bunların hangisini seçsem ya? Kuzen.
Onda görev var çünkü 15 savaş bize.
Tamam.
Aa! Videoda
Devam ettirin şu an. Arkadaşlar şu an Chester deneyeceğim arkadaşlar videoda. Gerçi Chester yani hesapta falan var da videoda oynayacağım yani. Bu hesaba çıkardım ya işte. Sıfır kupa. Bunun hangisi daha iyi lan? Rastgele bir tanesi değişir. Bu daha iyi diye hatırlıyorum. Şekerleri Chester 5 saniye rastgele bir güçlendirme kazanır, tamam.
Kuzen telefonları değişik mi bir kez?
Ne oluyor? Hayır, değişmek. Devam.
Lan! Help me! Help me! Help me! Help!
Kuzen orada yük kırdılar.
Kuzen sana yine mesaj yazıyorlar.
Ya
Ha. Ananı. A kestim, J Young'ı kestim. Kolaydı. Ezbin ezbin ezbin.
Lan öyle bir karakter mi vardı?
Emzi de kestik. Emzi Reis.
Oğlum öyle bir karakter mi vardı lan?
Lan. Boşa gitti ulti ya. Çok kolaydı. Senin Meeple kaç kupa lan?
16, 18, 19, 16 ya lan.
Kuzen çokmuş ya. Çok kupa kasmışsın kuzen, helal olsun valla.
Evet oğlum. Bak bana derler ki babam Baba Piro derler.
Tabi oğlum. 18 kupa kasmak her baba yiğidin harcı mı yani? Başka kim 19 kupa kasabilir lan? Brawl Stars tarihinde böyle bir şey yok oğlum.
19 bin ama.
19.000 kolay tabi kuzen. 19 kupa kasmak çok zor. Artı 9 kupa. Şu an 9 kupa oldu.
Oh, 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 oh.
O, lan. Aa şey aksesuar çıktı. Chester'la ilk maçımı kazandım arkadaşlar. Bu hesapta yani. Şeytan hediyesi. Tabii ki de bir bok çıkmadı. Her zamanki gibi. Şaşırmadık. Ve devam edelim. Marketten Star hediyesi açalım lan. Bakayım buradan bir şey çıkacak mı? Açtım. Destansı. Şaşırmadık. 150 kredi sadece. Yine iyi lan gerçi diğer hediyelere göre. Ender. Bir tane meka kutusu alayım mı 79 elmasa?
Bilmiyorum.
79 elmas girecek ama video için alıyorum lan.
Al.
Video için alıyorum.
Video için mi valla?
Evet. Video için alıyorum. 79 elmas girecek ama aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkacak acaba? 9 yazdı. Girdi galiba, hiçbir şey çıkmıyor.
Hakikaten girdim.
Bu nasıl kutu amına koyayım ya? Kuzen. 79 elmas öyle bir girdi ki anlatamam sana. Meraktan açtım. Ben böyle merakı sikeyim kuzen.
Adam haklı amına. Şeytan emis kostüm.
Hem meraktan hem video. Neyse lan, video için feda olsun oğlum.
Kuzen bak şeytan emizik kostüm.
Gördüm.
Alayım mı?
O zaten vardı. Güzel kostüm.
Alayım mı?
Alabilirsin istersen. Ama bilmiyorum.
O Mandy alabilirim lan.
Al lan. Yeni karakter. Zaten yarı fiyatına düşmüş. Al bence. Videoyu durdurdum.
Kostüm Mandy'den daha değerli.
Gel kuzen. <clears throat> Bu turda yine koyacağız herkese. Videoda Chester aldım ha.
<laughs> Var mı?
Sende var mı? Ben de bütün efsaneler max kuzen, ağlama. Sende hiçbir şey max değil.
Arkadaşlar kuzenim bana işkence çektiriyor. Ne oldu lan?
Benim bir ara gizemler max da hayvan gibi gizemli geldiği için sonra da oyna.
<laughs> Şimdi sana FBI'lar gelecek kuzen. Kuzen koş.
Arkadaşlar benim bir ara gizemler max ama hayvan gibi oyuna gizemli geldiği için artık değil.
Arkadaşlar bu arada şaka yaptım. Kuzenim bana işkence falan çektirmiyor.
Aynen aynen. Bir dakika lan, tam tersi olması lazımdı. Ben 10 demem lazım, sen aynen aynen demen lazımdı. Neyse.
<laughs> Şaka şort oldu oğlum. Beni de al.
En son atlayan gay.
Ya piç.
<laughs> Kuzen en son buraya atlayan gay.
Gayler önden.
Yürü git lan. Bayanlar arkadan.
Yes!
<laughs>
Gayler önden kuzen.
Kuzen. Geç bayanlar önden.
Ya!
<laughs> Bayanlar önden, kuzen önüne geç.
Piç! Ulan o.
<laughs> Bayanlar önden. Kuzen bayanlar önden. Kuzen bayanlar önden.
Buradan en son çıkan gay.
Tamam.
Ay çıkan ilk çıkan.
<laughs> En son çıkan gay.
İlk çıkan. İlk çıkan. İlk çıkan.
En son çıkan gay.
İlk çıkan. İlk çıkan.
Kuzen lafı ağızdan bir kere çıkar. En son yaydan atlayan gay.
İlk. Ya piç!
<laughs>
Piç! Piç şerefsiz! Piç!
Kuzen en son adam öldüren gay. Şunu öldüreyim de. Tamam yine gaysin.
Ya!
<laughs> Kuzen <laughs> çok iyi lan.
Götüne sok. Götüne sok piç kurusu.
Ama çok iyi şaka, çok iyi troll değil miydi?
Götüne sok piç kurusu.
Kuzen kendi görsen o anda var ya, harbi sen de bayağı gülerdin ha.
Götüne sok piç kurusu.
Sesli söylesene onu.
Neyi?
Videoya söyle.
Neyi?
Hani dedin ya az önce.
Ya.
Kuzen ama çok iyi troll değil miydi?
Ya bir
Çok iyiydi bence.
Ya bir siktir ya.
Videonun bazı yerlerini kestim ya. Hepsi olsa var ya. Ama neyse. Aşırı komik ha. Sana gay demek.
La siktir.
Kuzen. Dur ya. Brawl Loki'yi oynayak mı? En son hazır veren gay.
Ya! Ben oynamıyorum lan. Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Brawl Loki'nin girdi. Kuzen Leri ve Lövri aldı. Kaç kupa senin Leri ve Lövri?
31.
Harbi kaç kupa?
O değil 54.
Çokmuş kuzen ya. Az kalsaydım biraz keşke.
Acaba
En son gol atan gay.
tamam.
Hayır!
<laughs>
Hayır!
Lan piç Mortis.
<laughs> Ananı satayım!
<laughs> En son gol <laughs> Kuzen.
Ya!
Kuzen galiba gaysin. <laughs> Ya oğlum.
Pas ver, pas ver, bir şey yapma.
Hayır. <laughs> Lan kuzen seni şu an bot mu oynuyor? Lan pas ver oğlum. Hadi ilerle. Kuzen. <laughs> Ya oğlum. Hayatımda bu kadar eğlendiğim an var ya çok az vardır ha kuzen. <laughs> Kuzen.
En son gol atan gay.
Tam en son sen gol attın ki. Ama en son iki golü sen attın.
Ya biz ya siktir git ya.
En son sen gol attın. İlk golü ben attım oğlum. İlk gol ben, son gol sen.
Yürü git ya. Yürü git amına koyayım. Yürü git ya.
Çünkü sen gaysin ya ondan.
Yürü git. Yürü git. Git.
<laughs>
Git. Şerefsiz köpek. Şerefsiz. Şerefsiz köpek. Anam kupam 6-7 oldu lan.
Bak şimdi aa harbi. 6-7 oldu oğlum kuzenin kupası.
Git git lan. Pis köpek. Köpek. Aşağı bak.
Ya kuzen ayıp değil mi oğlum?
Aferin lan köpek.
Kuzen bunu görüyor musun? Böyle adam ol.
Ulan şerefsiz.
Neyse. Gel.
Şaka.
Ne oynayak? Aa, jeton yarışı diye bir şey gelmiş. Kuzen jeton yarışı diye bir şey gelmiş. Oynayalım mı?
Umurumda değil lan. Kapat videoyu yap.
Oğlum senin ilk kupa harbi 6-7 oldu kuzen.
Ben Larry ve Live oynamam.
Çok mu güçsüz?
Başka karakter oynayacağım.
Tamam.
Kupa 6-7 çünkü.
Sırf 6-7'da kalması için öyle yapıyorsun değil mi?
He.
Berim alacaksın. Bok gibi karakter ama neyse zaten düşük kupada oynarız, bir şey olmaz.
6-7 ne diyor? Bundan sonra Prison Life girek.
Tamam.
6-7 ne diyor oğlum?
Kuzen buraya baksana be. Burada ne yapıyoruz lan? Bunu galiba adamların base'ine atmaya çalışıyoruz. Evet, bunu adamların base'ine atıyormuşuz. <laughs> Adamları sessiz aldım.
Kartalım ben saldırıyorum adamlara. Kuzen kartal geriden. Ben tek başıma hallederim bunları. Zaten bot oğlum bunlar. Bok gibi oynuyorlar lan. Ben götümle daha iyi oynarım oğlum. Kuzen.
Hı.
Niye konuşmuyorsun lan?
Bana ne?
Ay şu an güç artışı oldu. Fena değilmiş ya şey. Kuzen etkinlik sence nasıl, iyi mi?
İyi. Ama bok gibi.
O nasıl oluyor oğlum? İyi ama bok gibi.
Hiç sevmedim ben onu.
O zaman niye iyi diyorsun? İyi ama senlik değil.
Sonradan ye. Şaka şaka.
Ya, iyi ama senlik değil yani, değil mi?
Hı.
Tamam. Hiç bok tutmadı ya. Bir tur daha girek mi?
Hayır.
Tamam.
Bugünkü videodan bu kadar.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Dur dur.
Kuzen giydir.